Of Clans şaşırtmaca. Clash of Clans'te değiliz. Bugün Hay Day'dayız arkadaşlar. Arkadaşlar ben Hay Day'da diyordum. Video mu çekeyim, kendi halimde mi oynayayım? Dedim ki zaten fazla video atmıyorum, Hay Day'ı çekeyim dedim. Ve Hay Day videosuna başladım. Bu arada Greg gelmiş. Bu Greg ne istiyormuş bakalım. 3 tane süt istiyor. Bende 6 tane var. Verelim. Öyle. 58 coin'imiz de geldi. Altın. Sen de 10 tane mısır istiyor. Brawl Pass şey etmiş. Bunu 820 230 diyordu. 230'u seçseydim keşke ya. Bunu da alayım. Farm Pass'ı tamamladım mı ben? Bir gün kaldı. Vallahi de ben Farm Pass'ı tamamlamışsın. Neyse arkadaşlar, hemencik şöyle bunlar hala satılmamış. Şöyle hop, tamam. Satılır. Şimdi bu tarlamızı bir toplayalım. Hop. Çivi totlarımız hala büyümemiş. Tamam. Dursun. Şimdi havuç ekelim. Tamam. Buğdaydan şöyle bir tane az. Gelsin gelsin. Şimdi başka ne ekelim? Mısır ekelim. Tamam. Tarlamız bitti. Şimdi ineklerden şöyle sütlerimizi alalım. Güzel. Şimdi bunları bir yemleyelim. Aa, yem yetmedi. Dur dur. Olmuş mu yemlerimiz? Aynen olmuş. Şöyle alalım buradaki yemlerimizi. Buradan da alalım. Güzel. Tavuklar çok olduğundan tavukları bayağı şey diyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Hayvanları besliyorsunuz. O da şey veriyor arkadaşlar. <coughs> Pardon. Şey verdi arkadaşlar. Çivi kutusu. Yani arttırmayı istiyorum. İki tane daha çivi lazım. Böyleliğine arkadaşlar. Bana bayağı malzeme lazım. Hemencik şunları bir besleyelim. Tamam. Şimdi burada yemleyeceğiz. Zaten aldıydık. Ne açılmış?
Dekorasyonu bir bölümde yapacağız arkadaşlar. Heh, alınmış. Tamam. 9056 param oldu arkadaşlar. Yemleri üretelim. Buraya full şundan üretiyorum arkadaşlar. Buraya da tavuk yemi üret. Buğday kalmadı. Ucuzdan sat. 5 tane yeter ya. 5 tane alayım şöyle. Çivit otu da satıyor. Ben zaten ektim çivit otu. Elma satıyor. Bu da 15 seviyede açılıyor. Ben ne yazık ki 13 seviyeyim. Buğdaylar büyümüş aslında. Keşke burada inek yemlerimiz oluyor. Burada da tavuk. Şunları fazla besle, arada bir besliyorum. Çünkü bunlar ne ediyor? Yemek işte. Buraları arkadaşlar temizledim. Buraları da temizledim. Burada bir tane şekerimiz var. Burada var. Güzel. Bir tane sipariş vardı. Pankek. Şu pankek 29 dakika. Bence küreyi satalım. Niye derseniz çünkü o yüzden küreyi satacağım. Hop şöyle. Başka ne satabilirim? Yumurta satayım. Ben tavuk yemeğiyle soya fasulyesini aldım çünkü lazım. Bu da sushi satıyor, ne satıyor bilmiyorum ya. Baypro ne satıyor? Abim Baypro. Elma, elma, elma. Bu arada silliydi bu haydayı. İndireceğini söyledi. Buralarını ben boşa silmedim. Buralara ekeceğim arkadaşlar.
Elma satanlar oluyor. Yani onları ya sularım ya da kaldırırım testereyle. Ama ben genellikle sularım ve onları şey derim. Maçım 1194 kaldı. Yavaş yavaş olacağız arkadaşlar. 14 seviyede neler açılıyor? Tom açılıyor. Yani Tom'dan ne? Tam bilmiyorum Tom'u. Ne açılıyor? Su yolu. Su yolu. Bir elmas güzel. O iki testere. Havuçlu turtayı. Bir kelebekleri cezbet. Gerek yok da çiftlik güzelleştirmede. Ha işte. En fazla kamyon teslimatı bir gün 9, en fazla oyuncu ziyareti bir gün 71. Cadde üzeri dükkanın en fazla geliri 3012. Bugün 3000 lira kasmıştık demek ki. Günlük genişletme yükseltme malzemesi satın alma limiti. Mısırlar toplayın. Şöyle bunların yeni temizleyemiyor çünkü şeyimiz yok. Şunun olmasını. Yatıram anne. Çok daraldım ya. Bir tane şey istiyor. Tamam. Bunları çöpe atalım. Tek şu kalsın. Oo, ikisi de istiyor. O zaman iki tane üretelim. Bakın bonus geldi bir tane bant. Almıyor fazla. Olmuyor yani. Pasta falan satıyorlar. Şimdi kendimi üretmeyin dedim ama. Gönderek. Tamam. Bir dakika.
Şu onun parasını ben vermedim mi? Ne ara? Aa! Hemencik kaptım. Tamam. Tamam. Hemen alalım. Ve 129 şeyimiz de gelsin. Güzel. Bu teslimatı da gönderelim. Gidiyor. Bu taraftaymış teslimat. Ve şu köprüde bir tane birisi geliyor. Geliyor. Anlamadım, neyse. Evet. Evet arkadaşlar, bu da bu kadar olsun. Çok az kaldı. Görüşürüz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.